Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Güneş Burcu Oğlak olanlar, Yükselen Burcu Oğlak olanlar ve Ay Burcu Oğlak olanlar. Bu açılımda Jüpiter bize hangi hediyeleri getiriyor gökyüzünden bunu soruyoruz. Bu videoyu yüklediğim gün yani 12 Eylül 2025 günü Jüpiter hem Güneş'te hem de Merkür'le 60 derecelik sekstil açı yapıyor. Astrolojide 60 derecelik sekstil açı uyumlu enerji akışını temsil eder. Bakalım bu Jüpiter'in uyumlu enerji açısı sizin için ne gibi olumlu haberler getiriyor? Bunları bir soracağız. Jüpiter bildiğiniz gibi astrolojide büyük hayırsever olarak adlandırılan bir gezegen. Dokunduğu yere bolluk, bereket, baht getirir, şans kapılarını açar, <clears throat> büyüme, ilerleme, genişleme ve benzeri bu gibi temaları taşıyan hayırsever bir gezegen. Bakalım Oğlak burçları için bu güzel açılar sizin hayatınızda ne gibi kapıların açılmasına vesile olacak diye soracağız. Öncelikle spesifik bir soru sormayacağım, genel bir soru soracağım. Kartların beni yönlendirmesiyle yorum yapacağım. Sadece zor bir yorum yöntemi. Bunun dışında özel olarak aşk hayatımızı ve iş hayatımızı da soracağım spesifik olarak. Bu şekilde bir açılımın planını netleştirelim istedim. Açılıma geçmeden önce kanalıma olan her türlü desteğiniz beni çok mutlu ediyor. Bugüne kadar beni destekleyen herkese de beğenileriyle, yorumlarıyla destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra destek olacak herkese de çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum efendim. Haydi bakalım. Şöyle bir karıştıralım destemizi. Güzel, olumlu enerjilerimizi destemize aktaralım. Bütün açılımlarım bu arada şifalanmaya niyetlidir. Burada gördüğüm olumsuz negatif enerjileri pozitif, kolektif bir enerjiyle şifalandırmaya da niyet ediyorum. Bu anlamda yaptığınız yorumlarda pozitif kolektif enerjiyi büyütmemize yardımcı oluyor. Evet, bakalım. Şöyle bir. Öncelikle açılıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi beni izleyen ve dinleyen kolektif adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve kartlarımı açıyorum. Öncelikle Oğlak burçları için bu güzel enerjiler ne gibi kapıları açıyor önümüzde, bunu soralım. Astroloji destemden de alacağım burada. Öncelikle bir ev kartı seçeceğim. Sonra burç ve gezegen kartlarından da alacağım. Şöyle bir ev kartı, bir gezegen. Bu desteği burçlara ve gezegenlere göre üçe bölüyorum. Onu da belirtmiş olayım.
Oo, bir imparatorla açılış yaptık. Güzel. Değneklerin onlusu. Oo, krallardan, imparatorlardan gidiyorsunuz maşallah. Üçüncü ev. Merkür zaten üçüncü evin gezegeni bu arada ve bir boğa burcu geldi. Toprak enerjisi gerçekten çok baskın. Zaten Oğlak burcu da bir toprak elementidir. Şimdi burada genel olarak baktığım zaman üçüncü evden yorumlamaya başlayacak olursam, yakın çevrenizin desteğiyle, yakın çevrenizdeki insanlarla mülahaza ederek, arkadaşlarınız olabilir. Biraz daha çekirdek ailenin dışında, yani kardeşler de dahildir tabii üçüncü eve ama arkadaşlar ve kardeşler, bunlarla sanki bir fikir alışverişi söz konusu olabilir. Bu fikir alışverişi gerek duygusal konularda gerek böyle para ve finans konularında olabilir. Değneklerin onlusuyla birlikte geldi çünkü. Şimdi burada değneklerin onlusu bir süredir yani sizin taşımakta olduğunuz yüklerden söz ediyor aslında. Daha çok ruhsal yüklerden, bir türlü arkada bırakamadığınız, belki artık taşımakta zorlandığınız, belki birilerine söylemek isteyip söylemediğiniz, içinize dert olan şeyler, belki geçmişten gelen bir takım deneyimlerle alakalı yüklerden söz eden bir kart aslında. Ve bu karttaki insan bu sürecin artık sonuna gelmiştir ama ya bilirsiniz olur ya, hani 2 kiloluk bir şeyi bile uzun süre taşısanız o artık size 15-20 kilo gibi gelmeye başlar. Sanki size de böyle olmuş ve bu duygusal yüklerden kurtulmak nasıl sizin için mümkün oluyor? Nasıl mümkün oluyor? 3. ev ve Merkür'le beraber. Yani yakın çevrenizdeki insanlarla mülahaza, sanki bir içinizi dökme ve ferahlama enerjisi hissediyorum burada ve para konularında da şansınızın ciddi anlamda açıldığını görüyorum. Dilediğiniz, istediğiniz bir şey varsa yakın çevrenizin de yardımıyla belki iş ve finans konularında, kariyer konularında o dilediğiniz, istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz gibi görünüyor. Burada tam bir Oğlak Burcu'na yaraşır bir açılım oldu bu arada. Padişahlar, imparatorlar, yani düzenli bir rutin de söz konusu aslında. Eğer bir süredir istediğiniz, beklediğiniz bir haber varsa eğer yakın çevrenizin yardımıyla iş konularında özellikle sanki o istediğiniz, beklediğiniz haberi elde ediyorsunuz gibi geliyor. Bunun dışında şöyle de olabilir. Yakın çevrenizden mal mülk sahibi sözü geçen bir takım insanların da size yardımı dokunabilir. Boğa burcu da zaten burada bir toprak elementi ve Boğa burcu da ikinci ev konularıyla alakalı biraz daha mal mülk edinme, dünyevi zevkler ve benzeri ve para padişahıyla üst üste geldi. Yani burada bu aralar <laughs> biraz sizin hayatınız böyle o duygusal yüklerden arınıp biraz daha zevkini, sefasını sürme aşamasına geçiyor gibi hissediyorum. Üçüncü evle İmparator. Dediğim gibi yakın çevrenizden birilerinin yardımını da görebilirsiniz. İletişim yoluyla içinizi dökme, kardeşlerinize, arkadaşlarınıza ve bu duygusal yükten bir süredir nasıl içinden çıkacağınızı bilmediğiniz şeyler varsa eğer bir anda sanki ferahlıyorsunuz. Ya borç harç meselesi de olabilir. Mesela bir ev almak, bir araba almak istiyorsunuzdur ama nasıl yapacağınızı bir türlü bilmiyorsunuzdur vesaire. Bunlar olabilir. Daha çok parasal konularda ağırlıklı gibi geldi burada bana. O yüzden bunu söylüyorum. Bu anlamda sanki buradan da bir çıkış var. Bunlar için de bir çözüm yolu buluyorsunuz. Çevrenizdeki insanların size yardımı dokunuyor gibi hissediyorum daha çok. Burada Merkür hızlı bir gezegen. Merkür de geldi. İletişimin gezegeni, İkizler Burcu'nun gezegeni ve yanında bir ve Başak Burcu'nun da yöneticisi bu arada. Yanında bir üçüncü ev de geldi. Üçüncü ev de bu arada İkizler Burcu'nun evi. Bu anlamda İkizler Burcu olan birinden de bir destek görebilirsiniz. Ya da şöyle olabilir, belki İkizler Burcu olan biriyle bir şeyiniz olabilir. Bir işbirliğiniz de olabilir. Öyle söyleyelim, öyle söyleyeyim. Onun yardımıyla ve işbirliğiyle sanki bu duygusal yüklerden kurtulma, bir süredir taşıdığınız, yani borç harç vardır, ne bileyim düşündüğünüz bir konu vardır. O konuyu artık geride bırakma, çözüme ulaşma, istediğiniz şekilde sonuçlandırma. Özellikle bir mal mülk alımı söz konusu olabilir sizde. Öyle hissettirdi. Çünkü para padişahı ve boğa burcuyla beraber geldi. Para padişahı zaten yani paralar toprak elementi olması dolayısıyla biraz daha maddi hayata yönelik şeylerden söz ederler. Yani istediğiniz, beklediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir statü veya almak istediğiniz bir mal mülk varsa sanki onu da alıyorsunuz gibi ve sandığınızdan daha kolay oluyor gibi hissettirdi ve bir imparator da geldi burada. Yani yakın çevrenizden ciddi bir yardım gerek parasal anlamda gerekse şey anlamında, yani fikir alışverişi anlamında görünüyor. Burada yeni bir düzen kurma da söz konusu olabilir. Artık kurduğunuz, şu anda içinde bulunduğunuz düzende belki düşünüyorsunuzdur. Yani bir kısmınız için belki bir evlilik söz konusu olabilir ya da yakın çevrenizden birilerinin bir evliliği söz konusuysa eğer Veya bir ilişkinin ciddileşmesi veya bir yerden bir yere taşınma ama sanki bir düzene oturtturma teması da var aynı zamanda. Boğa, para padişahı ve imparatorla birlikte. Sağlam bir düzen oturtuluyor gibi. Mesela bir kısmınız için şu olabilir. Belki ciddiye giden bir ilişkiniz vardır. Evlilik düşünüyorsunuzdur. Ama hani bazı parasal sıkıntılardan dolayı bunun nasıl olacağını bir türlü bilemiyorum, bir türlü çözemiyorum dediğiniz bir durum varsa eğer, sanki bunlar da çözülüyor. Bir yerlerden gelecek haberlerle böyle belki partnerinizin hayatında da bir takım parasal gelişmelerin etkisiyle bu sizin de hayrınıza oluyor ve güzel bir düzen, yeni bir düzen kuruyorsunuz. Problemlerden kurtuluyorsunuz. Bu şekilde olabilir. Bunun dışında eğer bir yerden bir yere taşınma, özellikle iş dolayısıyla böyle bir isteğiniz varsa eğer bir süredir düşünüyorsanız bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Ama sanki bu düzen İmparator kartıyla birlikte artık oturtuluyor gibi hissettim. Böyle sağlam bir temel, sağlam temeller üzerine kurulmuş, sevdiklerinizin de yardımıyla oluşturacağınız bir düzen ve maddi anlamda da refah görünüyor aslında size burada. Ve Merkür ile 3. ev geldi zaten. Jüpiter'le Merkür'ün bir sekstil açısı olduğunu söylemiştim. Demiştim ya, içinize attığınız sorunlar varsa bunları şu an çevrenize söylerseniz eğer zaten Merkür ve Jüpiter'in olumlu açısı iletişimsel süreçlerde de bize yardımcı olan bir açı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun size artısı beklediğinizden çok fazla olabilir. Hiç ummadığınız kişilerden hiç ummadığınız yardımlar görebilirsiniz ve nasıl çözeceğim dediğiniz sorunlar bir anda hiç beklemediğiniz kişilerin de yardımıyla çözülebilir. Gerek mental yardımlar, fikir alışverişi, gerekse parasal yardımlar aileden veya yakın çevreden biriyle, genel olarak yakın çevre, kardeşler ve arkadaşlarınızın yardımı size burada söz konusu olabilir. Ve para padişahıyla birlikte dediğim gibi burada bir süredir istediğiniz, almak istediğiniz bir şey olabilir. Ev, araba vesaire. Bu her neyse bunu alıyorsunuz gibi görünüyor. Maddi değeri olan bir şey veya size hediye edilecek de olabilir. Belli maddi değeri olan şeyler de size hediye edilecek olabilir. Bir anda böyle maddi anlamda bir sıçrama görüyorum aslında size baktığım zaman. Evet, genel olarak kartlar bana bunu söyledi burada. Şimdi özel olarak bir aşk hayatımızı soralım sevgili Oğlak burçları için. Şöyle biraz daha spesifikleştirelim konuyu.
No, bir para <laughs> kraliçesi. Padişahlardan gidiyorsunuz. Nedir böyle soylu biriyle mi, zengin biriyle bir evlilik falan mı geliyor arkadaşlar, ne oluyor? Hani ya da böyle siz mi bir statü kazanıyorsunuz? Zaten Oğlak burçlarının yani yapmakta çok yetenekli olduğu bir şeydir. Kariyer konularında, iş konularında çok başarılı bir burçtur. Çünkü 10. ev zaten Oğlak burcunun evi, kariyer anlamında da yani bu gibi konuları da ifade eden bir ev. Şimdi burada baktığım zaman değneklerin padişahı, yani değnek kralı ve bir para kraliçesi, tam bir para padişahının olduğu yerde geldi. Aşk hayatına yönelik olarak. Ya bana şunu çağrıştırdı böyle. <laughs> Acaba dedim bir para padişahı gibi böyle finansal olarak iyi bir konumda olan, belki çok hani böyle tabii ki über zengin değil ama en azından bir yönetici konumunda ve sağlam temelleri olan bir çevresi olan, sözü geçen bir insanla mı acaba bir ilişki kurmanız söz konusu olabilir? Veya şöyle söyleyeyim, yakın çevresi, özellikle babası veya ailesi biraz statü olarak üst düzey olan biriyle bir duygusal bağ, bir ilişki söz konusu olabilir belki bir kısmınız için. Bu kadar çünkü imparator, padişah, kral, kraliçe, bana bunlar bunu çağrıştırdı. Hep saraylı kartlar geliyor baktığınız zaman. Böyle bir insan sizin hayatınıza belki girebilir. Böyle bir insandan bir haber alabilirsiniz. Yani size bir merhaba diyecek olabilir. Belki bir flört aşaması olabilir aranızda. Yeni girecek biri gibi görünüyor hayatınıza. Böyle bir kapı açılıyor sanki önünüzde. Yakın çevreniz vasıtasıyla böyle bir insanla tanışacak olabilirsiniz. Daha çok dediğim gibi sanki bu kişinin ailesi böyle statüsü yüksek bir aile ve yakın çevreniz vasıtasıyla böyle bir insan hayatınıza girebilir. Gerçekten hani tanınmış, bilinmiş, dediğim gibi çok aşırı mal varlığı yüksek olmasa bile tanınmış, bilinmiş o çevre bakımından ve biraz daha statü bakımından yüksek bir aileye mensup biri belki hayatınıza girebilir ve bu durum sizi heyecanlandırabilir. Yeni bir insan görüyorum sanki ben burada. Birçoğunuz için bana öyle geldi. Daha önce tanımadığınız bir insan, çünkü değnek prensi geldi burada. Değnek prensi biraz bizi şaşırtan bir kart. Ateş elementiyle geliyor. Ateş elementi hızlı bir element zaten. Biraz daha ani gelişmeler, ani haberler. Böyle bir insandan bir anda bir teklif, hadi gel bir çay içelim mi <laughs> gibisinden bir adım mı görüyorsunuz acaba diye düşündürttü bana burası.
Ve dediğim gibi sabahtan beri çok fazla para elementi görmemden dolayı gerek boğa burcu, gerek para padişahı, para kralı yani, gerek imparator ve benzeri bunları görmemden dolayı ve yetmezmiş gibi burada da bir para kraliçesi geldi. Sanki böyle bir hayatınızda böyle bir insanın girmesi söz konusu olabilir gibi ve prensle şey yan yana geldi. Prensle kral yan yana geldi. Acaba bu yüzden de biraz şey diye düşündüm. Hani bu hayatınıza girecek olan kişi o kralın oğlu mu gibi bir çağrışım yaptı bana genel olarak. Ve burada biraz sürecin şöyle işleyeceğini düşünüyorum. Bu hayatınıza girecek olan kişi bana kalırsa dediğim gibi yeni bir kişi. Sizi heyecanlandıracak, sizi de çekici bulacak bir insan gibi hissediyorum. Ama sanki bu ilişki böyle bir şey olursa bir anda olgunlaşabilir. Yani bir anda size böyle çok sağlam bir temel üzerine oturmuyormuş gibi gelir en başında. Hani sadece merhabalaştık, sadece bir çay içtik ya da o gözle bakmadığım bir dediğiniz bir kişiyle bir anda ilişki, yani ciddi bir ilişkiye dönüşebilir. Temelleri sağlam olan o flört aşamasını hızlı aşacağınız bir duygusal birliktelik söz konusu olabilir. Çünkü yani burada prens kartının ardından hemen bir padişah kartı kendini gösteriyor. Bir kral ve kraliçe kartı kendini gösteriyor. Bu kişi biraz koç, aslan, yay enerjisi taşıyan bir insan olabilir. İki böyle şeyi aynı anda vermesinden dolayı, iki ateş elementini yan yana vermesinden dolayı. Biraz daha böyle özgür ruhlu bir insan olabilir. Çok fazla hani karşıdan bakıldığında böyle bir ilişkiye bağımlılık geliştirecek bir insan gibi görünmeyebilir. Ama biraz da sanki görünüşü yanıltıcı gibi de hissettim. Yani böyle beklemediğiniz bir insandan beklemediğiniz bir ilişki çıkabilir gibi geldi bana burada. Çünkü burada bir para kraliçesi var. Para kraliçesi yani o parayı size biri veriyor. Yani o geçer akçeyi almak, istediğiniz bir şeyi elde etmek. Bu insanın belki hayatınıza girişiyle de finansal anlamda biraz bolluk, bereket enerjisi hayatınıza giriyor olabilir. Genel olarak yakın çevrenizden birinin vasıtasıyla da böyle bir insanla tanıştırılma ihtimaliniz var gibi geldi bana. Bu şekilde ama aşk hayatınızda da dilediğiniz, istediğiniz şey neyse sanki size doğru geliyor. Yani çoğunuz için hani şey gibi görüyorum ben.
Böyle olgunlaşacak, çabuk olgunlaşacak bir ilişki. Belki ciddiye gitmez dediğiniz bir ilişki, ciddi ilişki yaşamaz dediğiniz bir insanla ciddi bir ilişki evresi görünüyor bana açıkçası. Ve hatta böyle söz, nişan ve benzeri bu gibi bir duruma da evrilebilir ilerleyen zamanlarda şeklinde burayı yorumladım. Güzel geldi yani. Krallar, kraliçeler, imparatorlar sağlam bir düzen kuruluyor gibi hissediyorum. Peki, finansal anlamda bizi ne gibi gelişmeler bekliyor? Onu da bir soralım. Sevgili Oğlak Burçları için soruyorum tabii ki. İki kart birden geldi. Bir kupa onlusu, bir kupa üçlüsü, bir büyücü. Valla arkadaşlar finansal anlamda da baktığım zaman yine bir aile teması karşıma çıktı. Ve bir kadehlerin üçlüsüyle bir kutlama, yine bir topluluk enerjisi ki üçüncü evde gelmişti. Gerçekten sanki çevrenizdeki kişilerin yardımıyla böyle bir finansal anlamda elinizin bollaşması enerjisi görüyorum burada. Yine bir aile teması geldi ve az önce de dediğim gibi ailesi tarafından varlıklı bir insanla tanışıp da böyle hayatınızda değişecek olabilir. Yani illa bir partner de olması gerekmez ama sanki aşk hayatında özellikle böyle bir gelişme <laughs> var gibi hissettim. Varlıklı bir insanla bir birliktelik mi var? Hatta bir söz nişan mı var acaba dedirtti bana burası. Tekrar bir kadehlerin üçlüsü, yani kupa üçlüsü, yani görmemle birlikte kupa üçlüsünde de bir topluluk enerjisi, bir kutlama enerjisi, özellikle yakın çevreyle yapılan bir kutlama söz konusudur. Finansal anlamda beklediğiniz bir haberin size gelişiyle sanki bir kutlama enerjisi ve aile içinde daha çok böyle bir enerji söz konusu, aile ve yakın çevre. Yani şuraya baksam hani finansal açılım demesem şuraya, hani direkt olarak şey dersin buraya, <laughs> söz, nişan, evlilik. Yani finansal hanede de çıkmasından dolayı ve aşkı sorduğumda da parayla ilgili şeyler gelmesinden dolayı aslında hani aşk hayatınızdaki bir takım değişiklikler sizin finansal olarak farklı bir noktaya mı taşıyacak gibisinden düşündüm. Çünkü burada bir de büyücü kartı geldi arkadaşlar. Yani büyücü kartı da yeni bir başlangıcı işaret eder aslında. Hani burada zaten siz finansal anlamda bana kalırsa para kazanma yeteneğine haizsiniz. Gerek yetenekleriniz, gerek düşünce tarzınız, vizyonunuz falan yerinde gibi hissediyorum. Enerjiniz zaten bir Oğlak burcu olmanız dolayısıyla da yani.
Zaten finansal anlamda bu işin içinden çıkarsınız gibi hissediyorum. İyi yerlere gelirsiniz. Ama yakın çevrenin de bir yardımıyla birlikte güzel haberler yolda gibi hissediyorum. Yani büyücü kartında biraz daha böyle yine hani büyücü kartında da güçlü, kudretli bir insan görürüz. Sürekli güçlü, kudretli insanlar çıktı yani açılım boyunca. Böyle bir çevreye mi giriyorsunuz? Acaba komple bir çevreniz mi değişiyor? Yakın çevreniz mi değişiyor? Belki gireceğiniz bir iş dolayısıyla ya da arkadaş çevresi dolayısıyla hani o yakın çevrenizin tamamen değişmesi de söz konusu olabilir. Ama büyücüyle zaten hani sanki bir süredir istediğiniz, yapmayı düşündüğünüz bir şeyin, bir dileğin de gerçekleşmesi ve bunun neticesinde, çünkü biraz dileklerle de alakalı büyücü kartı. Yani istediğiniz, dilediğiniz bir yaşantı vardır mesela. Yani ben şöyle bir hayat istiyorum, böyle bir düzen istiyorum dediğiniz bir düzen varsa eğer sanki bunlar yavaş yavaş gerçek hayatta tezahür ediyor ve kadehlerin üçlüsü kuponlusuyla beraber bir kutlama, aile içinde bir kutlama da söz konusu. Dediğim gibi bir kısmınız için nişan ve söz mü geliyor acaba diye düşündüm ben. Evet, şu enerji kehanet destemden de kart çekeyim dedim. Düşen karta bakın, hani <laughs> artık gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Kendini atış şeklini siz gördünüz. Kartın yüzü burada. Ruh hayvanları destenizden alalım. Değer kapısı, bolluk, bereket, baht kapıları geliyor yani. Jüpiter size daha çok finansal anlamda bolluk, bereket getiriyor gibi hissettim ben açıkçası. Ruh hayvanları destemden de sen gel. Şu pembiş desteden de alalım bakalım. Kedi ruhu bağımsızlığınıza sahip çıkın dedi. Bir de yalnız değilsin dedi. Gerçekten ben açılım boyunca bu arada yakın çevrenizden yardım alabileceğinizden bahsetmiştim. Taşıdığınız bir takım yükler varsa eğer bunu çevrenizde paylaşın, kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla ve benzeri, onlardan bir yardım göreceksiniz demiştim. Yani finansal anlamda sıkıntılarınız varsa özellikle öyle bir çözülüyor ki maşallah yani. Kedi ruhu geldi burada, bir de bağımsızlığınıza sahip çıkın dedi. Bakın 31 sayısının tersi olan 13 sayısıyla birlikte geldi. Bu da gerçekten ilginç. Ve 3 artı 1'in toplamı da bu arada 4 rakamı ediyor. 4 rakamı aslında bir stabiliteyi, temsil ettiğini söylemiştim. Kurulu bir düzeni temsil ettiğini söylemiştim. Hayatınızda bir düzen kuruluyor ve bolluğuyla, bereketiyle geliyor bu düzen size doğru. Ama kartlar biraz burada uyardı hani. Çok fazla yine de bağımlı olmayın finansal anlamda. Çünkü siz kendiniz de finansal anlamda yeteneklisiniz ve zaten para kazanacak durumdasınız bana kalırsa. Bu kart bu anlamda bazılarınız için uyarı anlamında gelmiş olabilir. En mutsuz anınızı sevdiğinizi ve o özel kişinin sizin için orada olduğunu bilin. Bu insanın kim olduğunu biliyorsunuz. Size yardım etmesi için ona bir şans verin dedi. Zaten yakın çevrenizden bir yardım göreceğinizi söylemiştim. Bu kart da burada geldi. Genel olarak bolluğuyla, bereketiyle gelen bir düzen hissediyorum. Ama yine de kedi ruhu dedi ki bu düzenin içinde de çok sıkışıp kalmayın. Kendi bağımsızlığınızı da koruyun şeklinde bir mesajla geldi. Evet sevgili Oğlak Burçları, sizin açılımınız da bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz, yorum yaparsanız, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.